Sevgili izleyenler, iki gündür gündemimizin en önemli başlıklarından bir tanesi gazeteciliğin gözaltına alınması, gazeteciliğin e, haksız yere bu denli sorgulanıyor olması. Maalesef bir utanç günüydü dün yaşadığımız gün. Varan bir ve Varan iki şeklinde geldi. Önce Halk T V'nin üç ismi Barış Pehlivan, Seda Selek ve Serhan Asker gözaltına alındılar. Biliyorsunuz pazartesi günü bir bilirkişi ismi açıkladı Ekrem İmamoğlu. Turpun Büyüğü başlığında bir basın toplantısı düzenledi ve her nasıl oluyorsa dedi, Satılmış B isimli bilirkişi sürekli bizim davalarımıza atanıyor ve sürekli bizim aleyhimize rapor yazıyor. bin sekiz yüz doksan bir tane atana, e, bilirkişi arasından nasıl oluyor da her seferinde aynı kişi bize denk geliyor diye sordu. Ve bununla ilgili Varan beşe kadar beş farklı örnek açıkladı. Varan beş de zaten Beşiktaş ve Esenyurt belediyelerine kayyum atanması ile ilgili dava dosyasıydı. Sonrasında gazeteciler refleks gösterip e, Satılmış B'ye mikrofon uzattılar, söz hakkı tanıdılar. Ancak gelin görün ki bunun yayınlanmasıyla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Barış Pehlivan, e, Seda Selek, Serhan Asker ve Kürşad Oğuz, Halk T V'nin programlar müdürü gözaltındaydılar. E, salı verildiler, şartlı tahliyeyle salı verildiler. Ancak Halk T V'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş dün gece saatlerinde tutuklandı.
Bu ülkede birçok öğrenci yetiştiren bir gazeteci haksız yere, hukuksuz yere sadece gazetecilik refleksi gösterdi diye şu an özgürlüğünden mahrum bırakılmış durumda.
Gazetecilik yaptılar, suçlu gibi gözaltına alındılar. Beş gazeteciden Suat Toktaş tutuklandı. Barış Pehlivan ve Kürşad Oğuz adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Atlatacağız bu günleri. Ee, yaşadıklarımız elbette ki zor günler. Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz.
Alo Satılmış Bey hemen imdada yetişiyor. Şak diyorlar, tak diye rapor çıkıyor.
Benim tek derdim iddiaların odağındaki kişiye cevap hakkı vermekti. Ona bu iddialara ne diyorsunuz diye sormaktı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu pazartesi günü C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalara hep aynı bilirkişinin Satılmış B'nin atandığına dikkat çekti. O basın toplantısını takip eden gazetecilerden biriydi Barış Pehlivan. Toplantı sonrası bilirkişi Satılmış B'ye ulaştı. Hakkındaki iddiaları sordu. Ses kaydı aldı. O kayıt Halk T V ekranlarında yayınlandı.
Gündeminde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hedefindeki bir bilirkişiye ilk kez mikrofon uzatan biz olmuşuz. Tıpkı bugün iktidara yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak gazetesinin yaptığı gibi, ama biz cezaevi yoluna, biz gözaltı yoluna, biz kelepçe yoluna götürülüyoruz.
Bir ses kaydı olduğunu söylüyorlar. Barış Pehlivan herhalde paylaştı. Hemen bir dinleyelim, ben de bilmiyorum.
Gazeteciler Barış Pehlivan, Seda Selek ve Serhan Asker hakkında soruşturma başlatıldı ama ifade çağrısı bile gönderilmedi. Kapılarına polis gitti. Evinin önünde gözaltına alınan Seda Selek'in eşi o anları anlattı.
Bugün de kızımızın doğum günü, beraber yemeğe gidecektik hep beraber. Altı buçuk gibi kapı çaldı. İki kadın, bir erkek polis memuru sivil olarak geldiler. Seda'nın ismini sordular. Evde olmadığını, kısa bir süre sonra eve geleceğini söyledim. Seda'yı aradım. Geliyorum dedi. Beş dakika geçti. Telefon çal aradım. Gelmiyor gelmiyor. Seda'yı aradım. Emre ben gelemiyorum. Beni yukarı göndermiyorlar. Dışarıda da tutmuyorlar. Arabayı aldılar.
Kızının doğum gününde eve çıkmasına bile izin verilmeden Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü Seda Selek. Gece boyunca üç gazeteci gözaltında tutuldu. Gözaltı eziyetine karşı C H P İstanbul İl Teşkilatı toplantısını yarıda kesip Halk T V'ye gitti.
Karşımızda bir iktidar var. Diyor ki ya benim yanımda durursun ya siyasallaştırdığım yargıyla sana baskı uygularım, gözaltına alabilirim, tutuklarım.
Sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi gazeteciler. Onlar adliyedeyken Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş ve Programlar Müdürü Kürşad Oğuz gözaltına alındı. Akşamüstü Serhan Asker ve Seda Selek yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Zor bir yirmi dört saat oldu. Yaptığımız iş gazetecilikti, habercilikti. Bunun altını kalın kalın çizmek gerekiyor.
Gece yarısı ise Suat Toktaş, Kürşad Oğuz ve Barış Pehlivan hakkında karar çıktı. Toktaş'ın tutuklanmasına hükmetti beşinci Sulh Ceza Hakimliği. Oğuz ve Pehlivansa yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Yıllardır sesi olduğumuz insanların Halk T V'ye sahip çıkmasını, Suat Toktaş'a sahip çıkmasını, gerçek gazetecilere sahip çıkmasını istiyoruz. Bizim hukuk mücadelemiz, gazetecilik mücadelemiz sadece bu ülkenin mutlu bir ülke olması için verdiğimiz mücadele bitmeyecek.
Sevgili izleyenler, gazetecilik suç değildir. Dün itibariyle Adalet Bakanı'yla muhabir arkadaşım Beril Ötkan bir röportaj yaptı. Adalet Bakanı cümleye bu ülkede basın özgürlüğü vardır, ifade özgürlüğü vardır diye başladı. Ancak sonrasında gazetecilerin de tutuklanabileceğiyle ilgili bir cümleyle devam etti. Gazetecilerin dokunulmazlığı olmasıyla ilgili çağrıyı da eğer kaçırmadıysanız Nav Ana Haber'de Selçuk Tepeli yaptı. Yerinde bir çağrıdır diye düşünüyorum. Madem denetim konusunda bu kadar eksiyiz, doğası gereği kamu denetçiliği yapan gazetecilerin o zaman bir dokunulmazlığı olsun da esaslı bir denetim ortaya çıkabilsin, öyle değil mi?